Önce Yaz Sonra Okursun'a hoş geldiniz. Bu bölümde İstiklâl Marşı'nın 21. mısrağını yazıyoruz. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Bas. Kelimenin kökündeki S'yi kalın ise satla yazıyoruz. Bastı. Bu d her zaman d, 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 y ile gösterilir. Bastığın, senin bastığın olduğu için nazal ile. Niye bu yumuşak G ile? Çünkü kalın yumuşak G'yi gayınla yazıyoruz. Bastığın değil de din olsaydı mesela kefle yazardık. Geldiğin olsun bu. Yumuşak G ince ise kef ile, bastığın kalın ise ne demek kalın? Önündeki ses kalınsa ya da arkasındaki ı kalın, i ince. Kalın sesten sonra gelen yumuşak G gayın, ince sesten sonra gelen yumuşak G kef ile. Bastığın, niye bu ın derken ı yok? Çünkü şahıs ekinin vokali yazılmıyordu. Hatırlayın. Bastığın yerleri, yer kelimenin kökünde ilk hecede e sesi yazılmaz. Bu L takısı değil, ler takısı. Dikkat buyurun. Yer L değil, yerler. Çoğul ekinin vokali yazılmıyor. Zaten kapalı hecede e yazılmaz. Yerleri, toprak. Bu aslında turap Arapça. PR takdim tehir olmuş. Turp da buradan gelir. Turp, toprak. Kalın T'yi T ile yazdık. Tamamen Türkçeleştiği için artık Türkçe kaideleri uyguladık. Kalın T'yi T ile yazdık. Diyerek, dimek değil mi bu? Dimek, virmek, irmek, bunlardan bahsetmiştim. Di, diye, erek, arak. Bu rek, rak olsaydı kaf ile yazılırdı. Ama fark etmez, rek, rak vokalsiz yazılır. Zaten rekin vokalsiz yazıldığı çok açık. Neden? Kapalı hecede e yazılmaz. Ama rak da çakmaklardan rakmalı vardı ya. Rek, rak vokalsiz yazılacak. Buradaki e, erek, arak, ecek, acak fiil yapmadığı için çentik ile yazılacak. Diyerek geçme. İnce G'yi kefle yazdık. Şimdi süzgeç dediğimiz zaman geç, bakın ince G Kef ile. Hatta K'den ayırtmak, G olduğunu tam olarak anlamak için de iki keşi de koyabiliriz. Ama süzgeç değil burgaç olsa kalın G'yi gayınla yazıyoruz. Kalınlık incelik uyumu önemli. Diyerek geçme. Bakın buradaki M, E, çentik E bu. Eğer biz bunu uzatırsak bu geçem olur değil mi? Yani mimin kendisi olur. Buradaki ise kısa kaldığı için çentik E. Dikkatinizi daha önce çekmiştim. Tanı. Kalın T. Kalın T ile A'yı biz şöyle gösteriyorduk. Çok da kolay ve şık oluyordu. Ta, n. Sen tanı değil. Bu kelimenin kökü. Yazdık, okuyalım. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.